Hepinize merhaba. Bugün 8 Kasım Çarşamba günü ve saatlerimiz de 11 ve ben Ankara'dayken sizi Erimtan Arkeoloji ve Sanat Müzesi'ne getirdim. Arkamda görmüş olduğunuz kapı da Ankara Kalesi'nin kapısı. Şimdi lafı uzatmayayım ve gelsin Erimtan Arkeoloji ve Sanat Müzesi videosu diyeyim. Sergi alanına geçmeden önce size burayla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Elimde broşür var. Hemen buradan size bu bilgileri okumak istiyorum. Ben şu anda kafeye geldim. Kafe bir alt katta ve orta alanda, yani orta katta bulunuyor. Ve burada çok tatlı bir bahçesi var. Bakar mısınız? Ve Ankara manzarası. Böyle çok güzel bir yer. Ağaçlar içinde. Burası Ankara Kalesi'nin önündeki meydanda, yani aslında Ankara'nın en eski meydanlarından birinde bulunuyor diyebiliriz. Ben size hemen buradaki broşürdeki yeri okumak istiyorum. Erimtan Arkeoloji ve Sanat Müzesi koleksiyonu neredeyse tümü Anadolu kökenli yaklaşık 2000 taşınır eserden oluşan özel bir arkeoloji koleksiyonudur demişler. Koleksiyon Yüksel Erimtan'ın 1960'lı yılların başında Tarsus yakınlarında çalışırken yerel dostlarının teşvikiyle Roma yüzük taşları almasıyla başlamış, sonraları yetkin arkeologların tavsiyelerinden faydalanarak genişletilmiştir. Koleksiyon 2015 yılının ilk çeyreği itibariyle Ankara'nın en eski yerleşim yerlerinden olan Kale Meydanı'ndaki 3 eski Ankara evi tarihi ve mimari değerleri korunarak bugünkü müze binasına dönüştürülmüş ve sanatseverlere de sunulmuş. Bu broşürde bir de harita bulunuyor. Şöyle göstereyim. Ve böylece bu haritayla daha çok bir olay örgüsü halinde yapmışlar. Eserleri öyle sergilemek istemişler. Yani onu şurada bakın bir araya getirmiş. Böylece izleyiciye alışılagelmiş sergileme yöntemlerinden farklı şekillerde sunarak hem eserlerin görsel değerlerinin öne çıkarılması hem de izleyicinin eserleri güncel yaşam unsurlarıyla ilişkilendirmesi amaçlanmıştır. Sinek de gitti. Size önemli bir bilgi vermeyi unuttum. Buranın giriş ücreti tam 50. Öğrenci ve öğretmenseniz de 25 lira. Yani indirimli ücreti de 25 lira. Aklınızda olsun. Ben şimdi bu haritaya göre gezmeye başlıyorum. Hayvan başlı bronz törensel içki kabı. Sergi alanını şöyle göstereyim size. Orası kafe. Gördüğünüz gibi oturuyorlar. Böyle bir alan. Şöyle.
Hı? Ankara Kalesi'nin girişi. Bizans dönemi. Bunlar bronz haçlar. İğneler ve yüzükler. Urartu takıları. Bu sıvı adağı. Sıvı adağı ben hemen söyleyeyim. Su, şarap ya da zeytinyağı gibi saf kabul edilen bir sıvının testiden toprağa dökülerek tanrılara adak adanması. Libasyon töreniymiş bu. En yaygın Hitit ritüellerinden biriymiş. Taslar, bronz kaseler, bronz silahlar. Ay, bir erkek kölenin satışına dair belgeymiş bunlar. Ya. Belge 10 şahidin huzurunda hazırlanmış. İki şahsın mührüyle mühürlenmiş. Ve Asur İmparatorluğu'nun her yıl için farklı olarak atadığı yönetici Limum'un da adı ile tarih düşülmüş. Metinde Markasti adı geçiyormuş. Bugünkü Kahramanmaraş Markasti. Ya. Milattan önce 669 yılına ait bu belgeler.
Şimdi aşağı tarafa geçiyoruz. Altın küpeler. Helenistik. Çok güzel. Şunu şöyle yapayım.
Bir yelkenim geldi.
Burası bana o gladyatör zamanındaki efendilerin hani ziyafet verdiği yerler var ya, oraları hatırlattı. Böyle hani sarnıçta işte kadınlar dans ediyor, erkekler bir şeyler yapıyor. Zaten görüyorsunuz yani neden hatırlattı işte şuralarda. Ya, çok güzel yapmışlar.
Ay işte bu da çok güzel. Şimdi bu kısmı bitirdik. Ben aşağıdaki özel sergiye geçeceğim. Aşağıdaki özel sergiyi de sizinle paylaşmak istiyorum. Hemen Instagram hesaplarındaki bilgilerden size okuyacağım. Türkiye'nin en önemli sanatçılarından Gencay Kasapçı'nın 2017 yılında aramızdan ayrılışından sonra ilk kapsamlı sergisi Erimtan Arkeoloji ve Sanat Müzesi'nde sanatseverlerle buluşuyormuş. 28 Ekim'de açılan sergi Gencay, Başlangıç, Bitiş ve Sonsuzluk adını taşıyor. Sanatçının İtalya ve Türkiye'de yaşadığı dönemlerde yaptığı eserleri uzun yıllar sonra ilk defa bir arada sergileniyormuş bu sergide. 60'lı yılların Roma sanat ortamında ürettiği resimler, fotoğraflar ve açmış olduğu sergilerle özellikle Zero grubuyla olan birlikteliğine ait belgeler de yer alıyormuş. Sergide ayrıca 2019 yılında hazırlanan Noktanın Sonsuzluğu Gencay Kasapçı belgeseli de herhalde sunuluyormuş izleyicilere. Bu sergiyi 25 Şubat tarihine, 25 Şubat 2024 tarihine kadar gezebilirsiniz. Zaten müze de çok tatlı. İki katlı, hemen gezebilirsiniz müzeyi de, sergiyi de gezebilirsiniz. Zaten dediğim gibi Ankara'nın tarihi Ankara Kalesi'nde yer alıyor burası. O yüzden keyif alacağınıza eminim. Sonra da çıkar kalede bir tur atarsınız. Hemen başka bir bilgi vermem gerekiyor mu diye bakın. Pazartesi hariç her gün 10 ile 17 saatler arasında bu sergi, bütün müze ve sergi izlenebilir.
İtalya'dayken burada kaldığım 6,5-7 yılda epey katıldım içerisinde. Birçok sergi açtım, kişisel sergi. Bunun dışında bazı katalog sergilere katıldım. Ki bunların içinde Zero'nun son açtığı 1966 sergisi var. Şimdi ben o dönemde yaptığım resimler bir taraftan Zero'ya yakındı, diğer taraftan Yapmışlar. Diğer taraftan sanat. Yani zaten bir sanat ekolüne aza olabilecek kulübe girer gibi yapmak gerekmiyor. Yaptığı işlerin benzerleri nerede var, kimler yapıyor, neler konuşuluyor. Onlara baktığınız zaman ben Xerox sanatçısı olarak kabul ediliyor.
Ankara'da olursanız mutlaka bu sergiyi de gezin. Çok çok güzel. Başlangıç, bitiş ve sonsuzluk sergisi. Şunları da göstereceğim size. Şurada da bir köşe var. Evet. Gencay'ın kendi boyaları, spatulaları, fırçaları. Şimdi ben müzeyi gezdim. Hem müzeyi hem de Gencay'ın sergisini, arkamda gördüğünüz bu posterin olduğu, bilgilerin olduğu sanatçının sergisini de gezdim. İkisi de gerçekten çok güzeldi. Sergi alanını, arkeolojik alanı söyleyeyim. Çok güzel bir öyküyle yapmışlar. Yazılar da var. Yani böyle bir kendinizi gerçekten bir öykünün içinde gibi hissediyorsunuz. O açıdan çok çok tatlı olmuş. Bu arada size ek bir bilgi daha vermek istiyorum. Burada sadece müze ve süreli sergi dışında etkinlikler de bulunuyor. Bunlardan bir tanesi mesela çocuk atölyeleri veya işte konserler. Bunları lütfen siz Instagram hesaplarını takip ederek siz de izleyin ve gelin. Eğer Ankara'da olursanız da mutlaka gelin. Tavsiye ederim. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere demeden önce eğer hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun ve eğer videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.